Öğle namazının son sünnetinin kılınışı. Öğle namazının son sünneti iki rekattır ve şu şekilde kılınır. Birinci rekat. Euzu besmele çektikten sonra, niyet ettim Allah rızası için öğle namazının iki rekat son sünnetini kılmaya diye niyet edilir. Niyetten sonra Allahu Ekber diyerek iftitah tekbiri alınır ve eller bağlanarak namaza başlanır. Tekbirden sonra Sübhaneke duası okunur. Sübhaneke'nin ardından Euzu Besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zamm-ı sure okunur. Misal Tebbet suresi okunur. Surenin ardından Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan kalkarken Semiyallahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden Allahu Ekber diyerek ikinci rekat için ayağa kalkılır. İkinci rekat. İkinci rekata kalkınca kıyamdayken besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zamm-ı sure okunur. Misal İhlas suresi okunur. Surenin ardından Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan kalkarken Semiyallahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden kalkarken Allahu Ekber denir ve oturulur. Son oturuşta Ettehiyyatu, Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena duaları okunur. Duaların ardından Esselamu aleyküm ve rahmetullah diye önce sağa sonra sola selam vererek namaz tamamlanır. Selamdan sonra Allahümme ente selamu ve minke selam, tebârakte yâ zel celali vel ikram duası okunur.